Hem de kalp ameliyatı ha.
Şimdi iyiyim ama anne. Geçti artık. Hem nefesimin daralması da geçti.
Peki ameliyatın parasını kim verdi?
Kıymet Hanım anne.
Kıymet Hanım'ın size epey iyiliği dokunmuş. Ama dün gece bana niye öyle ters davrandı anlamadım.
Ters mi davrandı? Bilmem ki. Belki bir şey kızmıştır. Acısını senden çıkardı o an demek.
Ama yine de gidip bir teşekkür etmek lazım, değil mi? Yani böyle hiçbir şey olmamış gibi davranamayız.
Gidelim mi artık abla? Şoförü daha fazla bekletmeyelim.
Tamam canım, yardım et bana. Hadi götürelim şunları. Anneciğim. Biz Nazlı ile gidip gelelim. Sen birkaç saat dinlen, olur mu?
Sen işe gitmiyor musun?
<laughs> Doğru ya. Ya unuttum ben onu.
Biz Nazlı ile birlikte gideriz, ha? Sen de işinden olma.
Tamam.
Hadi o zaman bir an önce okulumu görmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Of. Of Allah'ım, yardım et bana. Yardım et. Alo. Benim. Kontrol mü? Bugün mü? Tabii tabii gelirim ben. Gelirim. Peki, görüşmek üzere. Ah Elif ah. Kahraman Bey merhaba.
Merhaba.
Ben şey için rahatsız ettim sizi. Hastaneden aradılar beni. Bugün kontrol randevum varmış. Yani gitmemiz gerekir mi diye size sormak istedim.
Tabii ki ihmal etmeyelim. Saat kaçta?
Saat 3'te.
Tamam. Ben saat 3'te gelir alırım seni.
Yok, siz hiç zahmet etmeyin. Ben hastaneye gelirim, orada buluşuruz.
Peki, nasıl istersen.
Tamam. Kahraman Bey bir şey daha. Ben telaştan söylemeyi unuttum size. Dün gece annem geldi.
Annem mi?
Evet, dün duruşması görülmüş. Bize sürpriz yapmak için söylememiş. Eve geldiğimde karşıma çıktı birden.
Çok sevindim Elif. Bak, sonunda annene de kavuştum.
Ben de çok sevindim.
Ama Kahraman Bey, durumu biliyorsunuz. Annem hamile olduğumu öğrenecek diye aklım çıkıyor. Yani ben onun ne tepki vereceğini bilmiyorum.
Evet. Korkmana gerek yok. Artık bir çaresini bulacağız. Annen şu an evde mi?
Yok değil. Nazlı ile beraber çıktılar. Okula gittiler. Onun için de tekrar çok teşekkür ederim. Nazlı çok sevindi. Havalara uçtu.
Rica ederim.
Peki o zaman hastanede görüşürüz.
Emin misin? Gelip alayım mı seni?
Gerçekten hiç gerek yok. Ben annemin görüp yanlış bir şey düşünmesini istemiyorum.
Peki. O zaman hastanede görüşürüz.
Peki, hoşça kalın.
Sen uslanmayacaksın herhalde. Bakma öyle. Ne dediğimi gayet iyi anladın sen.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Kim aldı bu kolyeyi sana? Kahraman aldı değil mi? Yüzüme bak, kaçırma gözlerini.
Evet Defne Hanım, Kahraman Bey aldı.
Sana kocamın peşinde dolaşmayı bırak demedim mi Elif?
Defne Hanım, kimsenin hiçbir şey yaptığı yok.
Senin o küçük beyninden geçenleri biliyorum ben. Kahramanın aklını çelmeye çalışıyorsun. Ama ne yaparsan yap buna izin vermeyeceğim. Bunu başaramayacaksın.
Ne yapıyorsunuz siz?
Benim sabrımı zorlama Elif. Kahramanın yakasını bırakmazsan seni öldürürüm, anladın mı? Öldürürüm!
Defne Hanım.
Gidin buradan.
Gitmezsem ne olur? Kahramana mı şikayet edersin?
Kimseye bir şey söylemem. Ne gerekiyorsa onu yaparım.
Sana yemin ediyorum kahramanı benden alamayacaksın. Kocamı sana bırakmayacağım. Ne pahasına olursa olsun, anladın mı?
Gidin artık.